Yerler bu paket. Şu bir tane makine ayarladım. Ee, EVE-N G'yi kurmak için. İlk önce isterseniz bunu hemen hızlıca bir yapayım. Sizin adımlarınızda olsun. Bomboş bir makine. Hiçbir şey yok makinede. İlk önce EVE-N G'nin içerisinde arkadaşlar şu VMware'i kuracağım. VMware Workstation Pro. Şunu kuruyorum. Evet dedim. Bu sanallaştırma yazılımını kuruyor. Tamam mı? Bir kuralım bakalım. Bu arada buradaki EVE-N G'ye siz de erişebilirsiniz. Nasıl olsa bir, nasıl biz aynı sınıftayız, aynı I P'lerden birbirimize erişiyoruz. Bu da sınıfın network'üne bağlı sonuçta. Next. Kabul ediyorum. Next. Bu arada Add VMware, bunu işaretliyorum. Şunlara gerek yok. Join moin. Ee, bunlar da dursun. Ve yükle diyorum. Ee, umarım restart istemez. Ee, isterse de tekrar bağlanırız. Ben böylece kurulum adımlarını size göstermiş olayım. Hepsini bir makineye koyarsınız. Beklenmedik bir şekilde sıfırlandı dedi. Evet, kurulum bitmiş. Finish dedim. Aa, restart da istemedi. Şanslıyız. Tamam mı? İlk aşamayı bitirdik. Şimdi VMware'i açıyorum. VMware'de arkadaşlar Open Virtual Machine diyoruz. Makineyi aç. Burada masa üstünde hocadan aldığım EVE-N G'nin içindeki şu beş sıfır bir falan, bunun içindeki şunu açıyorum. Aç diyorum. Bir isim ver diyor. E V N G diyorum. Aşağıda da bu makine için kurulum yapacağı yeri değiştirmiyorum. Oraya kursun bakalım. Import.
Import işlemini tamamladı. Tamam mı? Burada yalnız açılmadan önce bir şeyi garantiye almak istiyorum. Bu bilgisayar kablolu bağlantı kullanıyor. Kablolu bağlantının şuradan ismine bakayım ve E EVE-N G'nin açılırken kablolu bağlantı kullanmasını zorlayayım. N C P A nokta C P L. Enter. Bu Ethernet ayarlarını açıyor demiştim. Arkadaşlar bakın şu Realtek P C I Gigabit Family Ethernet. Bunu kullandırtacağım ben şimdi. Şöyle yapıyorum. Daha EVE-N G'yi açmadan Edit Virtual Network Editor diyorum. Kablosuz kullanıyorsanız kablosuzun ismini alırsınız. Burada ona yönlendirirsiniz. Change Setting diyorum. Evet dedim. Şurada arkadaşlar internet bağlantısı, uzak bağlantı kullanacağı zaman neyi kullanacağını otomatik seçiyorum diyor. Bazen bu seçemiyor. Bakın ben zorluyorum. Bak Realtek P C I Gigabit Family Controller'ı kullan diyorum. Apply. Tamam mı? Böylece kablolu bağlantıyı kullanacak. Zorluyorum onu. Ve okey. Şimdi de arkadaşlar bu şeyi ayağa kaldırıyorum. EVE-N G'yi. Hiç açmamıştım. Kaldırıyorum ayağa. Açılacak ve bir I P alacak arkadaşlar. Sonra bir bakalım. İlk kurulumda birkaç bir şey soruyor. Sonrasında devam edeceğiz. Bir açılsın. Bakın açıldı. on altı on bire yirmiymiş ama şu an hazır değil. Kullanıcı adı root, şifre eve, eve. Tamam mı? Burada kullanıcı adı soruyor. Root yazıyorum. Enter. Şifre sordu. Küçük harf eve. Enter. Ve ilk kurulumda bakın şöyle bir şey yapacak şimdi. Gördünüz mü? Diyor ki ya diyor sen bir ayarla diyor. Şifren ne olacak diyor. Şifreyi ekrana yazınca yıldız falan çıkmıyor. Merak etmeyin.
Siz yerine de yazın. Dikkatlice ben tekrar eve yazdım. Enter. Bir daha yaz dedi. Küçük harf eve yazdım. Enter. Bu cihazın adı EVE-NG mi olsun dedi. Evet, EVE-NG olsun. Ya da isterseniz siz sonra işte sonuna EVE-NG Sinan'ın falan diyebilirsiniz. Aynı network'te bir sürü EVE-NG varsa bu bilgisayar adı gibi düşünün. Anladınız mı? Çakışmaması için bir parametre ekleyebilirsiniz sonra. Enter. Enter. D H C P'den mi otomatik I P alıyorum diyor. Evet. İsterseniz I P'sini statiğe çevirebilirsiniz. Ben sınıftakilerin hepsini statiğe çevirdim. Herkesin yedili I P'si EVE-NG I P'si. Anladınız mı? Bu sizin kullandığınız bilgisayarlar. Enter. Enter. Ve Enter. Şu anda bir daha restart ediyor. Tamam mı? Şu anda EVE-NG'nin normal kurulumunu bitirdik aslında. Ama en önemli, en kritik şey EVE-NG'nin içerisine imajları atmamız lazım. Çünkü bu cihaz, bu yazılım içerisine attığınız imajları çalıştırıyor. Bakın şimdi bir açılsın, ayağa kalksın. Yine aynı I P ile muhtemel ayağa kalkacak. Bakın. Geldi. EVE-NG S B diye. Bak I P'si kaç? on, altı, on bire yirmi. Ben hatta bu aynı sınıfta olduğumuz için, tamam mı? Ben direkt kendi I P'imle, kendi bilgisayarımdan giriyorum. on, altı, on bire yirmi miydi? Bakın girdim. Kullanıcı adı admin. Şifre eve. Enter dedim ve geldi. Burada ben boş bir proje eklesem, test, boş bir proje eklesem arkadaşlar, not desem, bakın burada cihaz, hiçbir cihaz yok. Çünkü imaj yok, bomboş. Bir tek ne vardır biliyor musunuz mu? En altta Virtual P C var. Şu. Dolayısıyla biz şimdi ne yapmamız lazım? Bu I P'ye imaj şey atmamız lazım. İmajları atmamız lazım. Şimdi gelin ona bakalım. Nasıl atacağım ben imajları? EVE-NG'nin içerisinde arkadaşlar hoca size veriyor. Şöyle bir şey var. WinSCP. Bunun daha yeni versiyonu vardı ama hepsi aynı işi görüyor. Bu tüm kullanıcılar için kurulsun. Bu arkadaşlar şurada şu karanlık dünyada çalışan bu EVE-NG'nin içerisine bizim imajları göndermemizi sağlıyor. Çünkü bunun bir kopyala yapıştır gibi bir platformu yok Windows'daki gibi. Next, next, next kuruyorum güzelce. Bakın geldi WinSCP şuraya. Şunları kaldırıyorum. Ve bitti. Tamam mıyız? Şimdi kurulumu, bu yazılımın kurulumunu yaptım. WinSCP'yi açayım. Açtım. Burada arkadaşlar bağlan diyor. Neye bağlan? Ben diyorum ki on, altı, on bire yirmi I P'li cihazıma bağlan. Kullanıcı adı root, şifre küçük harf eve.
Tamam. Kullanıcı adı hep root ama o web arayüzüne girerken adminle giriyoruz. Admin eve, burada da root eve. Aç diyorum, oturum aç. Hop bağlanıyor. Evet diyoruz ve bağlantı sağlandı. Bu çok çok yaşlılar bilir arkadaşlar. Eskiden Norton Commander mı? Böyle bir şeyler vardı. Kopyalamak için. Sol taraf sizsiniz, sağ taraf o şey. Tamam mı? Hedef EVE-NG'nin içi. EVE-NG'nin içinde şurayı buluyorsunuz. Şu üste çık demek şurası. Çift tıklıyorum, üste çıktım. Tamam mı? Asıl adeta onun C'sini görüyorum. Root burası. O P T'ye giriyorsunuz. O P T. UNetLab. Nerede o? Şu. Add-ons. Qemu. Bunun içine atacağız biz. Birçok imaj. Yer şurada bak. O P T, UNetLab, Add-ons, Qemu şurada gözüküyor. Biz nereden atacağız? E, hoca verdiydi. Aç diyorum şuradan. Arkadaşlar göz at. Hocanın masa üstündeki EVE-NG klasörünü seçiyorum şu an. Hatta EVE-NG'nin de içerisinde EVE-NG imajları var. Bak hoca bir araya koymuş. Tamam diyor. Bir daha tamam diyor. Bakın EVE-NG'nin imajları geldi bak. Bunlar iki tane çok kaliteli Cisco router, bir sürü Fortigate imajı, iki tane de switch imajı. Şunlar. Bunların hepsini seçiyorum şöyle ve soldan sağa doğru atıyorum. Ve tamam diyorum.
İstediğimiz herhangi bir imajı dağıtabiliyor muyuz?
Atabilirsiniz. Size şöyle bir kıyak geçeyim arkadaşlar. Şöyle bir kıyak geçeyim. İstediğin imajı atmak için ilk önce bir kere şöyle, şunu söyleyeyim. Hatta tekrar gireyim. on altı on bire yirmi. Bakın şurada gördüğünüz tüm üreticileri destekliyor ya bu. Apple, Arista, Aruba, Barracuda, tamam mı? Cisco'nun bir sürü bir şeyleri görüyor musunuz? Ondan sonra Citrix, F beş, görüyor musunuz mu? Huawei, ondan sonra Juniper, Fortigate de destekliyor tabii. Nokia, Palo Alto, pfSense, bir sürü bir şey. Hatta Windows'un sunucularını falan. Bu üreticilerin hepsini destekliyor. Ama bunları kullanabilmeniz için imajlarını içine atman lazım. Tamam mı? Hocam imajları nereden bulacağız? İmajları valla birazcık internetten bulmanız lazım ama ben size şöyle söyleyeyim. Cisco EVE-NG, görüyorsunuz mu hocadaki şeyleri? EVE-NG'nin EVE-NG imajlar harika diye bir şey koymuşum. Bakayım bu çalışıyor mu hala? Bakın burada da var. Birkaç tane daha vardı bende link. Tamam mı? Şu bir tane link. Ee, burada ne var?
Add-ons, I O, şey Qemu. Qemu'nun içindeki imajlar bak. <laughs> Hazır koymuşlar zaten. Anladınız mı? Siz aynı yere atmanız lazım. Bunu indirip Arista'nın, şunun, bunun. Bak. Bu arada daha da var. Görüyorsunuz mu? Bunları seçip indirebilirsiniz. Arkadaşlar bu böyle. Bunu e, bir, bir tane daha yer var herhalde. Onu da vereyim size. Kayıtlarda olduğumuz için linkten görürsünüz. Cisco, Eve-NG. Bir tane daha vardı EVE-NG'nin. Bak şu Eve-NG Free Image. Şu. Adresi şurada. Tamam mı? Şunun da adresi var. Ops. Ee, burada da arkadaşlar bakın Eve-NG ile alakalı G N S üç imajları bu. Bunlar değil. Bunlar da değil. Bunlar da değil. Bak Cisco Image for Eve-NG. Görüyor musunuz? Aruba Image Eve-NG. Bunları direkt indiriyorsun. Sonra benim göstereceğim gibi atıyorsunuz. Ama sanki şu ilk gösterdiğim adam daha güzel gösteriyor. Gerçi hepsi Qemu'nun imajı bunlar. Hep Qemu'ya atılacak ama tamam mı? A S A, Cisco switch'ler, router'lar. Görüyor musunuz? Kıyamet kadar burada yine üretici var. Diğer üreticiler de vardır burada. Görüyor musunuz? F beşin, FreeBSD, Fortinet imajları. Görüyor musunuz? Böyle bir sürü imaj var. Ee, bunlardan indirebilirsiniz imajları. Bizim hala atıyor. Arkadaşlar attı bunların hepsini Qemu'ya, tamam mı? Siz dediğim gibi başka imajlarda atacaksanız sürükleyip sürükleyip bırakabilirsiniz. Burada ben Cisco'nun router, Fortinet'in firewall'ları, Fortigate ve Cisco switch'lerin imajını attım. Attıktan sonra bunu kapatıyorsunuz. Yine yeni atmalarda da açarız. Ama şöyle bir şey var değerli arkadaşlar. Oraya o imajları attıktan sonra şu komutu çalıştırmanız gerekiyor. Yoksa bunu devreye almıyor. Komut diye bir şey var. Bak hoca koymuş sağ olsun. Şuraya basıyorsunuz komutu. Tamam mı? Şu komutu o siyah ekranda çalıştırmanız gerekiyor. Her imaj atıştan sonra. Yani toplu imaj. Çünkü bu attığın imajları kullanabilir hale getiriyor. Bunu şimdi kopyaladım ben. Şu siyah ekranına gidiyorum. Enter diyorum. Dedi ki kullanıcı adı dedi. Kullanıcı adı root dedim. Dedi şifre, şifre eve. Şu an cihaza girdim bakın. Tamam mı? Login oldum. Burada edit paste diyorum. Kopyaladığım o şeyi yapıştırdım ve enter'a basıyorum.
Enter'a basınca arkadaşlar herhangi bir şey demeyecek. Şu an devreye aldı. Ben şu anda bu o cihazları kullanabilirim. Yalnız kullanmadan önce biraz daha şey yapmamız gerekiyor. Hazırlık. Bir bakın. Şu EVE-NG Client Pack'i yüklemeniz gerekiyor. Önce bir bunu yüklüyorum. EVE-NG'nin Client Pack'i. Tamam mı? İmajları attık. Şimdi de bu Client Pack'i yüklüyorum. Evet dedim. Next. Next. Şu V N C ve Wireshark'ı yüklemeyebilirsiniz kullanmayacaksanız. Ben daha hızlı olsun diye yüklemedim. Ve bitti. EVE-NG Client Pack'i yükledim. Şimdi ise arkadaşlar şu Secure C R T'yi yükleyeceğim. Tamam mı? Secure C R T'yi yükledikten sonra EVE-NG ile entegrasyonunu yapacağım. Böylece EVE-NG'de bir makineye çift tıklayıp bunu aç dediğinde o Secure C R T ile açacak. Anlaştık mı? Böylece gerçek hayattaki gibi rahat rahat yöneteceğim. Yükleyeyim. Burada evet. Secure C R T'yi yükledim. Burada OK dedim. Şu anda Secure C R T bakın rahat, gayet güzel açılıyor. Anlaştık mı? Şimdi şu entegrasyonu yapmanız lazım. Bu çok önemli. Burayı açtım arkadaşlar. Bu bilgisayar C Program Files EVE-NG'nin içine giriyorsunuz. EVE-NG şu. Windows on altmış dört bit Secure C R T. Buna çift tıklıyorsunuz. Bu registry'e bazı kayıtlar giriyor. Bu şeyle alakalı. Tamam mı? Yalnız eğer Windows on bir kullanıyorsanız e, bu entegrasyon için şurayı değiştirmeniz lazım. Düzenle derseniz bak diyor ki C Van Dyke Software'de diyor bu mu diyor. Sen de belki o başka yerde. Anladınız mı? Şuraları bir kontrol edin. Ben onu yapmıştım. Bunları düzeltin. Ona göre yapın. Çünkü siz de belki başka bir yerde. Şu Program Files'ın içinde Van Dyke Software, Secure C R T, Secure C R T Exe. Bunun yolu belki farklı. Bunları düzeltmeniz lazım. Windows on bir için. Ki farklı. Belki değil öyle. Bu Windows on. Şu an entegrasyonunu da yaptım arkadaşlar. Artık bir şey söyleyeyim mi? Kullanabiliriz. Hatta o uzaktan bağlandığım o mini P C değil. Ben buradan kendi bilgisayarımdan bağlanayım. on, altı, on bir, yirmi. Ha pardon. Oradan bağlanalım da ilk, ilk kullanımı size göstereyim. Durun. Şuradan bak, kendisinden bağlanayım. Evet. Hadi kardeşim. Heh. on, altı, on bire yirmi diyorum. Şeye giriyorum. Kullanıcı adı admin. Şifre küçük harf eve. Ve sign in diyorum.
Bu arada varsayılan olarak neyse sonra ayarlarız. Bunu da kaydetsin ama Google Chrome'da oturum açmadık henüz. Boş ver. Şu anda girdim. Arkadaşlar şimdi imajları attığım için o attığım imajlar görünüyor olmalı. Boş bir yerde sağ tık node diyorum. Bakın. Burada bak gördünüz mü? Gelmiş yukarıdaki router imajları. Üstteydi benim attığım yerde de. Şu yine router ve switch imajları gelmiş. Gördünüz mü? Fortigate imajları gelmiş. Gördünüz mü? Virtual P C zaten vardı. Mesela bir tane Cisco switch koyayım. Bir tane. Switch daha hızlı açılıyor diye switch koydum. Switch dedim. Bir tane böyle. Bunları biliyorsunuz siz. S W zaten. Şu ikon hafızasını güncelleyebiliyorsunuz. Şimdilik gerek yok. Ben güncellemiştim kendiminkinde. Save dedim. Bakın cihazım buraya geldi. Bu cihazı sınıf ya da ev network'üne bağlayacaksanız network diyorsunuz ve şuradan yine Cloud sıfırı seçiyorsunuz. Bu sınıf ya da ev network'ü oluyor. Ve save. Şimdi mesela ben bunu buraya bağlayacaksam buyurun bağladım. Şimdi bu cihaza bir elektrik vereyim ve açalım. Sağ tık start diyorum. Evet, açılıyor. Bazen kötü imaj olduğunda açılıyor, bu geri kapanıyor. Açılıyor, geri kapanıyor. O zaman anlıyor ki bunun imajı doğru değil yani. Bir imajda terslik var. Bakın açıldı bu. Açılıyor gibi. Çift tıklıyorum. Burası çok önemli şimdi. İlk kullanımda. Çift tıklayınca şurada uyarı verecek. Bak sen neyle açacaksın? Bu cihazları yönetirken ne kullanacaksın? O ilk seçim çok önemli. Çift tıkladım. Dedi bir uygulama seç dedi. Tamam dedim. Burada da Secure C R T'yi dikkatlice seçiyorum ve her zaman bunu kullansın diyorum. Ve tamam dedim. İşte bu kadar. Şu anda arkadaşlar buyurun. Bu arada şunu iptal diyeyim. Bu iki kere bastı herhalde. Hı. Görüyor musunuz? Şu anda cihazımı misler gibi şey yapıyorum. Yönetiyorum. Biraz sonra kendisine gelecek. Anlaştık mı? Hatta bir de minik bir test de yapalım. Bunun V LAN birine bir I P verelim sınıftan. Bir I P. Ve bu, bu buradaki bu cihaz şeye ulaşıyor mu? Sınıfa, bunu bile kullanabiliriz. Burada tam da geldi. Burada size şeyi de göstereyim arkadaşlar. Hazır böyle el atmışken, her şey de yolunda gidiyorken şeyi de göstereyim. Diğer sanal sistemlerle nasıl entegrasyonu yaparsınız onu da göstereyim.
Bunun da çok interface'i var herhalde. Hepsini up yapıyor şimdi, uğraşıyor. Baksanıza gigabit sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, bir, sıfır bir, sekiz Ethernet var sanırım. Enable diyorum. Conf T de diyorum. Config moda da geçtim. Interface diyorum V LAN bir. No shut up olsun. Bakın up oldu. Oluyor. Biraz daha da olacak. Evet, şu anda tam ayağa kalktı. Ve diyorum ki I P address bir tanesi eksik. Hı. on altı sınıftaki bir I P'yi veriyorum. iki yüz kırk dokuz vereyim mesela. Bu boştadır. Bir boşluk üç iki yüz elli beş sıfır. Enter. Next. Bakalım gerçekten de sıf-, sınıfla haberleşebiliyor mu? Do ping arkadaşlar on altı on bire bir. Bakın ping at. Anlaştık mı? Yani sınıfla haberleşmesinde ya da isterseniz hemen default route yazayım. I P route sıfır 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 boşluk sıfır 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 bir daha boşluk on altı on bire bir diyeyim. Şimdi interneti deneyeyim. Do ping sekiz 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 sekiz. Buyurun hemen internete çıkar. Anlaştık mı? Bu kadar kolay ve keyifli. Bir şey daha göstereyim size. Sonra kaydı durdurayım. Arkadaşlar şurada şu Eve-NG şeyde VMware'de sizin başka serverlarınız da olabilir. Başka Windows on client'larınız olabilir. Buradaki bir sistemle EVE-N G'deki bir şeyi haberleştirmek için şöyle yapıyorsunuz. İlk önce EVE-N G'ye, tabii kapalıyken yapsanız iyi olur. Ben şimdi yapmayacağım. EVE-N G'ye arkadaşlar şuradan yeni network ekliyorsun. Add diyorsun. Network adaptör diyorsun. Finish. Sonra ama bu N A T olmayacak. Şuradan custom'lardan seçeceksiniz. Mesela ben V M net onları kullanıyorum. on, on bir, on iki. V M net onu seçiyorum. Sonra da OK diyorsunuz. Kapalıyken yapsanız iyi olur. Bu V M net on arkadaşlar cancel dedim. Bu V M net on sizin Eve-NG ile aracı network'ünüz aranızdaki. Burada da Windows on mu var bir tane? Windows on bir mi var? Onun da Ethernet ayarlarına girersiniz. Onu da V M net on yaparsınız. Sonra, sonra Eve-NG projenizde buraya yeni bir network eklerken şuradan şu sınıf network'ü Cloud bir EVE-N G'nin altındaki birinci network oluyor. Biz az önce işte tamam deseydik Neyi? onu ekleyecektik. Tamam mı? on Cloud bir oluyor. Bir tane daha ekledin, on bir, ikincisi o Cloud iki oluyor. Böyle gidiyor. Dolayısıyla ben buradan Cloud bir yaparsam ve şuraya V M net on dersem, anladınız mı? Burada ben bu V M net onu nereye bağlarsam, bu arada EVE-NG'nin kötü tarafı arkadaşlar, cihazınız açıkken bağlantı kabul etmiyor. Cihazı kapatmalısın, kapalıyken bağlamalısın. Tamam mı? Cihazı kapatıyorsun, sonra bağlıyorsun. Yani kapalıyken bağlı olmalı. Bak gigabit sıfır birine bağladım. Şimdi geri açıyorum. Start. Evet, config gitti. Sorun değil. Zaten çok bir şey yapmadık. Şimdi V M net onumu ben ne yaptım? Bunun gigabit birine bağladım. Bu taraftan da gerçek sanallaştırma platformumda şurada bir server'ı, bir client'ı V M net ona bağlarsam Ethernet kartını, onu da size kendi gerçek bilgisayarımda göstereyim. Bakın bende mesela bir sürü işte şey var. Tamam mı? Sanal sistem var. Ben herhangi bir sanal sistemimi edit deyip siz o bilgisayardaymış gibi düşünün. Ethernet kartını şuradan V M net on seçersem, tamam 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 dersem ve bunu açarsam EVE-NG'nin içine bu gerçek sistemimi bağlamış olurum. Anladık mı şimdi? Buraya bir tane, oraya bir tane Windows on bağla, otomatik I P alıyor mu diye bak. Biz bunu I P v altı projelerinde falan yapıyoruz. Çünkü oradaki Virtual P C'ler I P v altı maalesef desteklemiyor. I P v dört destekliyor. Anlaştık mı? İlla I P v altı kullanacaksan böyle kullanabilirsin. Ya da doğrudan EVE-NG'nin içine de bir Windows on makine kurabiliyorsun. Ama o çok yoruyor. Yani EVE-NG'ye çok fazla RAM vermeniz lazım. Çünkü bir Windows on basit çalışmıyor ki. En az böyle birazcık kıpırdanması için dört gigabayt falan RAM lazım. Sadece ona en az. Anlatabildim mi?